Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay yapabileceğiniz, etleri lokum gibi pişmiş etli bezelye tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için yemeklik doğranmış bir tane kuru soğan, biraz sıvı yağ tencereye alalım. Soğanları biraz kavuralım. Çok fazla da kavurmuyorum. Havuçlarla birlikte de kavrulacak. Küp küp doğranmış üç tane küçük boy havuç. Havuçlar rengini bırakana kadar, hafif kızarana kadar kavuralım. Böylece havuçlar çok çabuk pişecek. Havuçları önceden kavurursanız havuçlarınız daha çabuk pişer. bir yemek kaşığı domates salçası. Salçayı da kavuralım. Mutlaka salçayı kavuralım. Salçanın o ekşi tadı çıksın. Küp küp doğranmış bir tane büyük boy patates. Patatesleri de kavuralım. iki yüz gram haşlanmış kuşbaşı et suyuyla birlikte ilave ettim. Ben etleri öncesinde haşlayıp porsiyonluk ayırıyorum. Birer yemeklik dondurucuya atıyorum. Daha sonra çıkarıp kullanıyorum. bir kilo taze bezelye ayıkladım. İçinden ne kadar çıktıysa yıkayıp yemeğime ekledim. Bezelyeyi de biraz kavuralım. dört buçuk su bardağı sıcak su ilave edelim. Tuzunu ilave edelim.
Kapağını kapatalım. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte pişmeye bırakalım. Bu arada ben de sizlere etleri nasıl dondurucuya koyduğumu göstermek istiyorum. Kuşbaşı eti alıyorum, biraz suyla haşlıyorum ve bu şekilde porsiyonluk birer yemeklik buzdolabı poşetlerine soğuduktan sonra dolduruyorum. Dondurucuya atıyorum. Gerektiği zaman çıkarıp kullanıyorum. Bu şekilde çok pratik oluyor. Yemeğimiz yirmi dakika pişti. Bezelyeleri kontrol edelim. Bezelyeler yumuşamışsa yemeğimiz olmuş demektir. on dakika dinlendirelim. on dakika dinlendi. Yemeğimizin kıvamını görüyorsunuz. Etlerimizi de önceden pişirdiğimiz için etlerimiz lokum gibi oldu. Etleri ben düdüklü tencerede yirmi dakika haşlıyorum. Tam kıvamında oluyor. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Etli bezelye yemeği tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.